Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adı kanala hoş geldiniz. Miatek bugün de günü tavanla kapattı arkadaşlar. Tavanda dört yüz yetmiş iki bin yüz otuz dört lot yirmi yedi doksan altı fiyat kademesinde ve yirmi yedi doksan dört kademesinde ise yüz iki bin yüz altmış beş alış lotuyla bekliyor. Toplam tahtada beş yüz yetmiş sekiz bin sıfır doksan dört lot var arkadaşlar. üç bin dört yüz otuz altı emir adediyle bilginiz olsun. Alanlarda Gedik Yatırım gözüküyor. Satan Ak Vakıf Yapı Kredi Garanti İş Ziraat şeklinde karşımıza çıkıyor. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün alanı İş, Ak, Oyak, T E P, Osmanlı, I C B C Türkiye, A bir Kapital, Bizim Info şeklinde karşımıza çıkıyor. Maliyetler şu an karşınızda bugünün S S alıp çekebilirsiniz. Satan kısmında Ziraat, Vakıf, Mekse, İntegral, Halk, Yapı Kredi, Garanti şeklinde duruyor arkadaşlar. En çok ziraat satan kısmında, yani küçük yatırımcının sattığı da gözüküyor arkadaşlar. Burada maliyet olarak baktığımızda maliyetlerin de S S'ini alıp bakabilirsiniz. Sizin için şöyle iki tane maliyetli geriye alacağım. Burada alan satanlara da bakabilirsiniz. Satan ağırlıklı Ziraat, Garan, Halk, Yapı Kredi, İ N G, Q N B Finans, Ahlatçı şeklinde karşımıza çıkarken alan tarafında İş, Deniz, Ak, T E P, A bir Kapital, Oyak'ın olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dinleyen herkese çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak şöyle geriye biraz çıkalım arkadaşlar. Burada Konya Kağıt'ta tavan kapattı. Onun merak eden arkadaşlar için de tavanda üç yüz elli iki bin yüz kırk dokuz lot olarak karşımıza çıkıyor. Toplam emir adedi ise iki yüz on sekiz emir adedi. Aracı kurum dağılımına baktığımızda alanlarda İş, Ak, Yapı Kredi, Şeker, Garanti şeklinde karşımıza çıkıyor. Satan kısmında ise Vakıf, Ata, A bir Kapital, Halk ünlü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Hatta burada bunu bir düzeltelim şöyle. Bakın yirmi dokuz yapalım bunu da bugünün. Listele diyelim. Evet, daha doğru olur. Alan kısmına baktığımızda Ak, İş, Yapı Kredi, Şeker, T E P, Oyak, Tacirler, A bir Kapital şeklinde. Satan kısmında Vakıf, Halk, Ziraat, Garan, Pilip, Alnos, Info, I N G şeklinde karşımıza çıkıyor. İsteyen arkadaşlarımız bunu da S S alabilir satan kısmını. Evet. Alan kısmını da S S alabilirsiniz. İlk günden halka arz gününden bu yana alan satanların da S S alabilirsiniz. Alan kısmı burası. Satan kısmını da satanlar da burada. Satan kısmını da S S alabilirsiniz. Hepinize izleyip dinlediği için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler, bol bol kazançlar.